Merhaba arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Yepyeni bir maceraya atılıyoruz. Sıcak çöllerinden turkuaz sularına, Afrika'nın incisi Cibuti'yi keşfedeceğiz. Evet, yanlış duymadınız, Cibuti. Belki birçoğunuz için adı bile yeni yeni duyulan bir ülke ama inanın bana keşfedilmeyi bekleyen sayısız güzelliğe ev sahipliği yapıyor. Ben de Merak Gezegenim olarak bu gizli hazineyi sizlere tanıtmak için sabırsızlanıyorum. Hazır olun, çünkü karşınızda Cibuti'de mutlaka görmeniz gereken 10 tarihi ve turistik yer. Vallahi billahi şahane yerler var, şaşırmaya hazır olun. Hadi videoya geçelim. İlk durağımız Lac Assal, yani Assal Gölü. Arkadaşlar, burası dünyanın en alçak noktalarından biri, deniz seviyesinden 155 metre aşağıda. Düşünsenize etrafınızda uçsuz bucaksız bir beyazlık, ayaklarınızın altında tuz kristalleri. Sanki başka bir gezegene ışınlanmış gibi hissedeceksiniz. Gölün o eşsiz turkuaz rengi yok mu? İnsanı resmen büyülüyor. Hava o kadar sıcak, su o kadar tuzlu ki gölün yüzeyi adeta bir ayna gibi parlıyor. Fotoğraf çekmeyi sevenler için inanılmaz kareler yakalama fırsatı sunuyor. Ama dikkat edin, gölün suyu o kadar tuzlu ki uzun süre içinde kalmak cildinize zarar verebilir. Yine de merak etmeyin, göl kenarında yürüyüş yapabilir, bu doğa harikasının tadını çıkarabilirsiniz. Hatta isterseniz göl kenarında kurulan tezgahlardan tuz kristalleri satın alabilirsiniz. Hem kendinize güzel bir hatıra olur, hem de yerel halkın ekonomisine katkıda bulunmuş olursunuz. Unutmayın, Lac Assal, Cibuti'nin en önemli doğal güzelliklerinden biri ve mutlaka görülmesi gereken yerlerin başında geliyor. Sırada Cibuti'nin en eski şehirlerinden biri olan Tadjoura var. Arkadaşlar, burası tam bir tarih ve kültür kokan bir şehir. Daracık sokakları, beyaz badanalı evleri, tarihi camileriyle sizi adeta zamanda yolculuğa çıkarıyor. Tadjoura'nın en önemli özelliklerinden biri de evlerinin tamamen taştan yapılmış olması. Bu evler sıcak iklime karşı doğal bir koruma sağlıyor ve şehre otantik bir hava katıyor. Sokaklarda gezerken yerel halkın güler yüzlü karşılaması da insanın içini ısıtıyor. Tadjoura'ya kadar gelmişken meşhur pazarını da görmeden dönmeyin derim. Burada yöresel kıyafetlerden el yapımı takılara, egzotik baharatlardan taze meyvelere kadar aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Hatta pazarlık yapmayı da ihmal etmeyin. Çünkü yerel halkla sohbet etmek, kültürlerini daha yakından tanımak için harika bir fırsat. Tadjoura, Cibuti'nin tarihine ve kültürüne ışık tutan, görülmeye değer bir şehir.
Arkadaşlar, şimdi sıra geldi deniz tutkunlarını sevindirecek bir yere. Moucha Adası, Cibuti'nin en güzel adalarından biri ve sualtı dünyasının tüm güzelliklerini gözler önüne seriyor. Burada yapabileceğiniz o kadar çok aktivite var ki, dalış, şnorkelle yüzme, kano, deniz bisikleti. Hatta isterseniz tekne kiralayıp adanın etrafında tur atabilir, ıssız koylarda denize girebilirsiniz. Sualtını merak edenler için Moucha Adası tam bir cennet. Rengarenk mercan resifleri, yüzlerce çeşit balık, hatta bazen yunuslar bile görülebiliyor. Su o kadar berrak ki sanki bir akvaryumun içinde yüzüyormuş gibi hissedeceksiniz. Eğer dalış yapmayı bilmiyorsanız bile üzülmeyin, çünkü adada birçok dalış okulu bulunuyor. Deneyimli eğitmenler eşliğinde sualtının büyülü dünyasına adım atabilirsiniz. Moucha Adası hem dinlenmek hem de eğlenmek için ideal bir yer. Chapter 4. Sırada doğa severleri heyecanlandıracak bir yer var. Day Ormanı Milli Parkı. Burası Cibuti'nin en büyük milli parkı ve ülkenin nadir bitki ve hayvan türlerine ev sahipliği yapıyor. Parkı gezerken karşınıza yabani eşekler, antiloplar, tilkiler, hatta bazen çitalar bile çıkabilir. Şanslıysanız Cibuti'ye özgü bir tür olan Beyra antilopunu da görebilirsiniz. Parkın içinde yürüyüş yapabilir, bisiklet sürebilir veya cip safari turlarına katılabilirsiniz. Doğanın kalbinde, temiz hava eşliğinde unutulmaz bir gün geçirmek isteyenler için Day Ormanı Milli Parkı mükemmel bir seçenek. Hatta isterseniz parkta kamp kurabilir, yıldızların altında uyuyabilirsiniz. Ama dikkat edin, vahşi hayvanlara karşı tedbirli olmayı unutmayın. Day Ormanı Milli Parkı, Cibuti'nin doğal güzelliklerini keşfetmek için eşsiz bir fırsat sunuyor. Chapter 5. Arkadaşlar, şimdi sıra geldi biraz dinlenmeye, güneşin ve denizin tadını çıkarmaya. Arta Plajı, Cibuti'nin en güzel plajlarından biri ve bembeyaz kumları, turkuaz suları ile tam bir cennet köşesi. Plajda güneşlenebilir, denize girebilir, su sporları yapabilirsiniz. Hatta isterseniz plaj kenarındaki restoranlarda taze deniz ürünleri yiyebilir, serinletici içecekler içebilirsiniz. Arta Plajı, özellikle dalış ve şnorkelle yüzme için de ideal bir yer. Su o kadar berrak ki denizaltının tüm güzelliklerini rahatlıkla görebilirsiniz. Rengarenk mercan resifleri, yüzlerce çeşit balık, deniz kaplumbağaları, eğer şanslıysanız hatta yunuslarla bile yüzebilirsiniz. Arta Plajı, Cibuti'de unutulmaz bir deniz tatili geçirmek isteyenler için mükemmel bir seçenek.
Chapter 6. Şimdi sıra geldi Cibuti'nin kültürünü daha yakından tanımaya. Ali Sabieh şehri geleneksel pazarları ve kültürel etkinlikleriyle ünlü bir yer. Ali Sabieh Pazarı, Cibuti'nin en büyük ve en hareketli pazarlarından biri. Burada yöresel kıyafetlerden el yapımı takılara, egzotik baharatlardan taze meyvelere kadar aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Pazarın en dikkat çekici özelliği ise yerel halkın sıcakkanlılığı ve misafirperverliği. Pazarlık yaparken bile güler yüzlerini eksik etmiyorlar. Hatta isterseniz çaylarını içmeye davet edebilirler. Ali Sabieh'te ayrıca geleneksel dans gösterileri ve müzik dinletileri de düzenleniyor. Bu etkinliklere katılarak Cibuti kültürünü daha yakından tanıma fırsatı bulabilirsiniz. Ali Sabieh, Cibuti'nin otantik atmosferini yaşamak isteyenler için ideal bir yer. Arkadaşlar, şimdi sıra geldi biraz da maceraya. Gubet Al-Karab, volkanik oluşumları ve eşsiz manzaraları ile Cibuti'nin en ilgi çekici yerlerinden biri. Burası, Kızıldeniz'in bir parçası olan Tacura Körfezi'nde yer alıyor ve volkanik aktiviteler sonucu oluşmuş ilginç kaya oluşumlarına ev sahipliği yapıyor. Gubet Al-Karab'a tekne turu düzenleyebilir ve bu ilginç doğa harikasını yakından inceleyebilirsiniz. Volkanik kayaların arasında dolaşmak, sanki başka bir gezegene yolculuk yapmışsınız hissi veriyor. Bölge aynı zamanda dalış ve şnorkelle yüzme için de ideal bir yer. Volkanik oluşumlar su altında da devam ediyor ve dalış tutkunlarına eşsiz bir deneyim sunuyor. Gubet Al-Karab, doğanın gücüne hayran kalacağınız unutulmaz bir macera vaat ediyor. Şimdi sıra geldi Cibuti'nin kalbinin attığı yere, başkent Cibuti şehrine. Burası modern ve gelenekselin harmanlandığı, hareketli ve enerjik bir şehir. Cibuti şehrinde kolonyal mimarinin izlerini taşıyan tarihi yapılar, modern gökdelenlerle yan yana duruyor. Şehrin kalbi olan Hamudi Camii etkileyici mimarisiyle dikkat çekiyor. Şehrin en hareketli noktalarından biri olan merkez pazarı, yöresel ürünlerin satıldığı tezgahları, rengarenk kumaşları ve egzotik baharatlarıyla tam bir görsel şölen sunuyor. Cibuti şehrinde ayrıca birçok restoran, kafe ve bar bulunuyor. Burada hem yöresel lezzetleri deneyebilir, hem de dünya mutfağından örnekler bulabilirsiniz. Cibuti şehri Afrika'nın bu küçük ama etkileyici ülkesinin modern yüzünü keşfetmek için harika bir başlangıç noktası. Arkadaşlar, şimdi sıra geldi Cibuti'nin en büyüleyici doğal güzelliklerinden birine, Abbe Gölü. Burası, tuz sütunları ve eşsiz manzaralarıyla adeta büyülü bir atmosfer sunuyor.
Abbe Gölü, volkanik aktiviteler sonucu oluşmuş ve gölün çevresinde yükselen devasa tuz sütunları görenleri hayrete düşürüyor. Bu sütunların bazıları 50 metre yüksekliğe kadar ulaşıyor. Gölün çevresinde ayrıca flamingolar, pelikanlar, leylekler gibi birçok kuş türü de yaşıyor. Kuş gözlemcileri için Abbe Gölü tam bir cennet. Gölün çevresinde kamp kurabilir ve bu doğa harikasının tadını doyasıya çıkarabilirsiniz. Yıldızların altında uyumak, güneşin doğuşunu izlemek, unutulmaz bir deneyim yaşamanızı sağlayacak. Abbe Gölü, Cibuti'nin doğal güzellikleri arasında özel bir yere sahip, mutlaka görülmesi gereken bir yer. Ve son olarak Cibuti maceramızı huzur dolu bir adayla sonlandırıyoruz. Maskali Adası. Burası bembeyaz kumları, turkuaz suları ve yemyeşil palmiye ağaçlarıyla tam bir cennet köşesi. Maskali Adası, kalabalıktan uzak, sakin ve huzurlu bir tatil geçirmek isteyenler için ideal bir yer. Burada yapabileceğiniz en güzel şey hiçbir şey yapmadan dinlenmek, güneşin ve denizin tadını çıkarmak. İsterseniz adanın çevresinde şnorkelle yüzebilir, rengarenk balıkları ve mercan resiflerini keşfedebilirsiniz. Hatta şanslıysanız yunuslarla bile yüzebilirsiniz. Maskali Adası, Cibuti'den ayrılmadan önce kendinize bir mola vermek, huzur dolu anlar yaşamak için mükemmel bir seçenek. Ve böylece Cibuti'deki maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu video size Cibuti'yi biraz daha yakından tanıtmış, bu gizli hazineyi keşfetmeniz için ilham vermiştir. Gördüğünüz gibi Cibuti, sıcak çöllerinden turkuaz sularına, tarihi yapılarından doğal güzelliklerine kadar keşfedilmeyi bekleyen sayısız güzelliğe ev sahipliği yapıyor. Eğer siz de farklı kültürleri tanımayı, yeni yerler keşfetmeyi seviyorsanız Cibuti'yi mutlaka seyahat listenize ekleyin derim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.